MUSA Y T. Bugün elime parmaklıklar ulaştı. Şöyle parmaklıkları şöyle göstermek gerekirse gerçekten çok iyi. E, düzü neresi, tersi neresi hemen göstereyim bir. Ben de daha yeni e, açacağım. Evet, düzü şöyle. Kamera netlesin hemen. Aynen netledi. Şimdi e, şöyle bir elime giyeyim. Hemen bakın. Yani ben çocuğum, benim elim çok küçük açıkçası. Ben zayıfım. Yani bana oluyor. Hiç ben tereddütlüydüm ilk. Yani bana olmaz belki falan diye. Ama oldu. Güzel oldu. Netlesin tekrardan. Tekrardan netledi. Tablet kamerasıyla çektiğim için özür dilerim arkadaşlar. Şu an bununla çekebiliyorum. Şöyle şunu da giyiyorum abi hemen. Kusura bakmayın, biraz kalite kötü olacak. CapCut'tan falan da basamam. Evet. Netlesin kamera yine. Evet. Şimdi oyun deneyimimi göreceksiniz. Şuralar biraz olabilir arkadaşlar. Bu oyun performansınızı gram etkilemez. Yani hareketinizi falan kısıtlaması yok. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olun. Hoşçakalın. Güzel kalın.